Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Bugün Cambly nasıl kayıt olunur diye merak edenler için buradayım. İngilizce öğrenme kararı aldınız ve Cambly'yi deneyimlemek istiyorsunuz. Bu harika bir ilk adım. Ancak online platformlara kayıt olmak bazen kafa karıştırıcı ve yorucu olabiliyor. Cambly'ye kayıt olmak için uygulamayı indirmeniz veya web sitesine girmeniz gerekiyor. Sonrasında bir hesap oluşturmanız, ödeme bilgilerinizi girmeniz ve bir eğitim paketi seçmeniz gerekiyor. Bu süreçte karşınıza birkaç farklı ekran çıkabilir ve bazı formları doldurmanız gerekebilir. Bu işlemler ilk bakışta basit gözükse de özellikle teknolojiye alışkın olmayan kişiler için biraz zorlayıcı olabilir. Ayrıca hangi eğitim paketinin size uygun olduğunu belirlemek de zaman alıcı ve kafa karıştırıcı olabiliyor. Peki, daha kolay ve hızlı bir şekilde İngilizce öğrenmeye başlamak isterseniz ne yapabilirsiniz? Size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren'de kayıt ve satın alma işlemleri çok daha kolay ve hızlı. Web sitesi veya mobil uygulama üzerinden hemen kayıt olabilir ve seviyenize ve ihtiyaçlarınıza uygun bir eğitim paketi seçebilirsiniz. Ödeme işlemini de güvenli ve basit bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Üstelik, Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan bir eğitmenle çalışır, düzenli derslere katılırsınız ve uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sisteminden faydalanırsınız. Yani, İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmaz ve her adımda destek alırsınız. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'ye kaydolmak için karmaşık bir süreçten geçmek yerine, Konuşarak Öğren'in size sunduğu kolaylığı ve hızlı kayıt sistemini deneyimleyin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.